Tamirci Zeki Kapalıçarşı'nda herkese selamlar. Müşterimiz hiçbir yerde küçültemedi, hasırını getirdi. Hasıra çapraz bir çizgi koyuyoruz ilk olarak çünkü hasırlar çapraz kesilir. Kesim öncesi de koyduğumuz yere arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kaynak koyuyoruz. Altında da gümüşte de bu kaynak koyulur. Koyulmaz ise hasırlar el örgüsü olduğu için tek tek dağılır. Görmüş olduğunuz gibi dümdüz bir kesim oldu. Daha sonra kilit tarafını ise ateş tutarak söküyoruz. Çünkü söktüğümüz kısmı tekrar kaynatmamız gerekecek. Kısalttığımız tarafa. Şu şekilde tesviyesini yaptık. Yusuf da şu an görmüş olduğunuz gibi ürünün kaynak işlemine geçiyor. Altın ve gümüş hasırlarda kaynaklar bu şekilde kenardan koyuluyor arkadaşlar. Kenardan koyulmazsa bu e, örgüler tek tek doluyor. Kaynak işleminden sonra ise ürünün temizlenme işlemine geçiyoruz. Bu ürünler düz suda, saf suda temizleniyor yamulmaması için. Sizleri de tüm altın, pırlanta, yirmi iki ayar, yirmi bir ayar altın bakım tamirlerinizi Tamirci Zeki Kapalıçarşı'ya bekliyoruz.